Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Bybit borsasının Launchpad kısmını anlatmak istiyorum. Xter Token Launchpad'de. Şimdi neler yapıyorsunuz onlardan bahsedeceğim. Bybit borsasına kaydınız yoksa aşağıya link bırakırım. Linke tıklarsınız, kaydınızı yaparsınız ve kimlik bilgilerinizi doğrularsınız. Launchpad'e katılabilmeniz için de arkadaşlar elinizde minimum 50 MNT ya da 100 dolar olması gerekiyor. Bir Xter'in fiyatı da ön satış fiyatı 0.04 dolar. Ön satış arkadaşlar, Launchpad dediği kısım ön satış. Ön satıştan belli bir miktar eğer çekilişle size hak kazanırsanız belli bir miktar Xter alacaksınız ve listelendikten sonra Xter'i satacaksınız arkadaşlar. Tabii ki tutabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Ama ön satıştan alabilmeniz için buraya katılmanız gerekiyor. Buraya nasıl geleceksiniz onu da göstereceğim. Buraya geldiğinizde Commit Now ya da Commit USDT kısmını tıklarsınız. MNT olanlar MNT'ye tıklasın. USDT olanlar USDT ile katılmak isteyenler daha doğrusu Commit Now USDT kısmına tıklasınlar. Burada arkadaşlar alacağınız kazandığınızda ticket diyor ya şurada. Bakın her kazanan kişinin alacağı ticket kısmı yani miktarı 375 mesela USDT ile katılanlarda. Diğer MNT olan kişilerde de farklılık gösterecektir tabii ki. Burada önemli olan nasıl katılacağınızla alakalı bu bilgileri bilmeniz. Çünkü çekiliş usulüyle olacak. Şimdi geldiniz diyelim ki Bybit borsasına kaydınızı yaptınız. Şurada uygulamayı indirin arkadaşlar. Launchpad kısmı var. Bakın burada Launchpad kısmı var. Ayrıyeten burada SpotX ya da airdrop tarafını, Token Splash tarafını yapabilirsiniz. Burada bakın Launchpad kısmına geldiğiniz takdirde elinizde MNT varsa MNT kilitleyeceksiniz. USDT varsa USDT kilitleyeceksiniz. Yoksa da bir borsadan buraya USDT gönderin arkadaşlar. Daha sonrasında burada gelirsiniz, Launchpad'e tıklarsınız ve buraya katılırsınız. Bakın referansla da kazanç sağlayabilirsiniz. Referansla nasıl kazanç sağlayacaksınız? Arkadaş davet ettiniz, geldi, o da bu şekilde sizin gibi katıldı. O zaman kazanç sağlayabiliyorsunuz. Şimdi elinizde MNT var diyelim. Commit Now kısmına tıkladınız. Benim elimde MNT vardı arkadaşlar. Onunla giriş yaptım. 81 adet MNT'yi buraya kilitledim. Minimum 50 MNT olması gerekiyor katılabilmeniz için. Ben de 81 tane vardı. Onları kilitledim. Geldiğinizde tıkladığınızda zaten onu seçtiğinizde otomatik olarak kilitliyor. Kazandığınız takdirde burayı takip etmeniz gerekiyor. Eğer kazanırsanız MNT'lerin bir kısmını arkadaşlar Xter olarak değişecekler.
Ya da USDT ile katılmak istiyorsun. USDT ile katılmak için de elinde 100 doların olması gerekiyor. 100 doları da buraya depozito USDT diyorsun. 100 dolarını buraya kilitliyorsun ve kazandığın takdirde senin 375 adet Xter fiyatı 0.04 olacak tabii ki ön satış fiyatı. O kadar, ne kadar verecekse o kadar veriyor. Diyelim ki arkadaşlar Xter'i kazandınız. Tabii ki bu kısmı, bakın burası önemli, 5 gün var. Bu kısmı adım adım takip etmeniz gerekiyor. Çünkü burada tarihler var. Çekiliş sana çıkarsa işte MNT ile değiş kısmı olabilir ya da USDT ile değiş kısmı olabilir. Bu kısmı takip edeceksiniz. 5 gün boyunca ara ara buraya gelin. Etkinlik bittikten sonra lottery dedi. Yani biletleri XTR'e dönüştürebilirsin. Ya da işte USDT ile katıldıysan USDT'nin belli bir miktarını ne kadar kazanacaksan artık XTR'e dönüştürmen gerekebilir. Buraları takip edeceksin. Diyelim ki kazandın, çıktı. Xter işte ön satıştan kazandın, aldın. Ne yapacaksın? Listelendiği zaman 0.04'ten aldın ya, 1 dolarda da listeleyebilir. O zaman kazanç sağlamış olacaksın. Tabii ki bu tarz etkinlikler, yani ön satışlar sürekli kazandıracak diye bir şey yok ama yani minimum da olsa 2x yapıyor arkadaşlar. Katıldığınız takdirde 3x, 2x yapabiliyorlar. Hiç yapmayabilir. Yani sadece yatırmış olduğunu da kazanmış olabilirsin. Yani 100 dolar yatırdıysan, örnek veriyorum 100 dolar sana Xter verdiyse 100 dolar almış olabilirsin. O 100 doların 50 dolara da düşebilir. Tabii ki ön satışların bazı riskleri var ama Xter token olarak bunu böyle düşünmüyorum. 2x, 3x yapabilirsiniz. Açıkçası katılmanızda fayda var. Ben bu kısmı anlatmak istedim. Bakın burada tarihleri var. İşte 1. ayın 3'ü, 1. ayın 8'i ve 1. ayın 8'i saat 9 gibi şeklinde burada adım adım periyodik şeyler var. Bu tarihleri takip etmeniz gerekiyor. 5 gün var önümüzde. Bu 5 gün boyunca Bybit Launchpad'e katılın arkadaşlar. Elinizde ufak tefek paranız varsa, yani 50 MNT varsa elinizde 50 MNT ile katılabilirsin. 50 MNT'n yoksa 100 dolarla katılabilirsin. Hangisiyle katılmak istiyorsan onun tercihini kendin yapacaksın. Burada arkadaşlar önemli olan nokta şu: 100 doların aşağısında katılım yapamıyorsunuz ya da farklı bir şekilde MNT'niz diyelim ki işte 49 MNT varsa elinde, onunla gelip burada katılım yapamıyorsun. Miktar neyse onu ayarlamasını yapmanız gerekiyor. Konuşamadım. Bakın burada da zaten detaylı bir şekilde bu kısmı sizler çeviri yaparsınız. İşte fotoğrafı çek şeyde çevir şeklinde yaparsınız ama önemli olan nokta bakın burada arkadaşlar, elinizde diyelim ki MNT var ya, Elinizdeki MNT'yi arkadaşlar kazanırsanız MNT'den kesecek. Yani 50 tane değil de işte 10 tane örnek veriyorum. MNT'yi kesti, sana Xter gönderebilir. Bunun da bilgisini vermiş olalım. O para kaybolacak mı vesaire diye sormayın arkadaşlar. O para kaybolmayacak. Onun yerine Xter tokeniyle değiş tokuş yapacaklar. Umarım anlaşılmıştır. Yani yapman gereken kısaca özetliyorum. Bybit borsasına üyeliğin yoksa üye olacaksın. Kimlik bilgilerini doğrulayacaksın. Borsaya USDT gönder ya da elinde MNT varsa MNT ile buraya kitleme yap. USDT varsa USD ile buraya deposit USD deyip buraya kitleme yap. Daha sonrasında çekilişe katılıyorsun. Çekiliş usulü olacak bu. Kazanırsan elindeki MNT ya da USDT'ler XTR dönüşecek ve ön satışa katılmış olacaksın. Ön satış fiyatından çok çok ucuza alıp çok güzel fiyatlar, paralar kazanabilirsin listelendiği takdirde. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.